Gitmeliyiz. Fazla vaktimiz yok.
Bir uçak buldum. 5 saat sonra Rio'ya arka penceresinden bakabiliriz.
Kaçmak için değil. İşi bitirmek için.
Sen aklını mı kaçırdın Dom? Yapamayız.
Bu intihar olur. Masada yatan adam senin dostundu. Plan suya düştü. Bu çok saçma. Reyes geleceğimizi biliyor.
Haklı. Merkezdeki polis sayısını 3 kat arttırdılar. Bize ateşten bir duvar örecekler.
Reyes bundan yakayı sıyıramayacak.
Bu bir tuzak dostum. Sen de biliyorsun.
Dom, onları dinle. Çok geç olmadan kaçın buradan. Rio'yu terk edin. Özgür olabilirsiniz.
Kaçmak özgürlük değildir. Bunu biliyor olmalısın. Seçim yapmakta özgür olduğunuzu biliyorsunuz.
Ben de varım. Seninle geliyorum Toretto. En azından o pisliği öldürene kadar.
Peki plan nedir Dom? Artık oraya gizlice giremeyiz.
Gizlice girmeyeceğiz. Adamın tek derdi sadece parası. Parayı çıkarırsak onu da çıkarırız.